Avıma hızlıca başlamak adına kullanacağım sistemim. Hadi bakalım. Çok güzel gitti.
Oğlum balık vuruyor lan.
Aynen. Vursun vursun. Çok güzel bir vuruş var. Oha oha. Hadi oğlum bir daha.
Tuttu o, tuttu, bir daha değil.
Evet. Evet aldık.
Üstünde mi?
Üstünde. Çok güzel balık.
Büyük mü lan?
Vallahi bilmiyorum da iri balık geliyor. Hani? Oo!
Oo, nasıl yatırıyor?
Ya Allah çok güzel ya. Hadi oğlum be. Bıraktı mı lan? Sinan bıraktı galiba. Vallahi bıraktı.
Ne oldu ya?
Aa geliyor geliyor.
Hadi. Dalga var ya.
Evet olabilir. Geldi.
Eray'ım nereye atıyorsun sen maşallah? Yunan adasından geliyor sanki ya.
Vallahi gelmiyor. Nerede bu balık? Hadi oğlum be.
Geliyor lan galiba. Şurada bir pırıltı gördüm ama.
Aynen geliyor galiba. Vallahi geliyor. 1, 2.
Hah.
Ah geldi. Güzel.
Evet bak.
Bir dahaki geldi galiba. Filatoluk geldi. Sargoz.
Sargoz mu?
Sargoz. 8 daha EVT geldi bak. Ha. Görüyor musun Sinan?
Ne kadar bu? Dur bakayım bir karış. Hemen hemen aynen bir karış evet.
Güzel ya. En kötü filato hazırlarız bunu.
Aynen.
Hadi bakalım.
Kaldır biraz daha boydan alayım seni de. Evet Eray.
Evet.
Hadi rast gelsin.
Allah. Rastgele maşallah.